He, hadi kavga başlasın.
Aha, en sevdiğim konu.
Yoğurtlu.
Şu yoğurtlu cipsi buraya çıkartanlara Allah bin belasını vermesin.
Harbiden ya.
Nerede oğlum?
Ağır söyleyeceğim
Kaç kere yedik sanki hayatımızda bu cipsi ya.
Ya. Harbiden.
Amına koyduğum her yemeğine
Yoğurtlu on numara.
Ruffles'ı göremedim.
yoğurt lama işini bırakın artık ya.
Pitos da yoktu.
Şimdi biz seçeriz onları.
Patito X X Large nerede?
Ya onu bir tek sevmiyorum.
Ketçaplı olanı mı diyorsun İbo?
He.
on numara. Evet o nerede?
Siz ketçaplı cips seviyor musunuz lan?
Sen Patito X, iki X large yedin mi?
Ketçaplı severim ben.
üç buçuk T L.
Patito yemedim yok.
Petito.
Petito ne ya?
Çikolata ayıcıklı.
altmış dört yeter kafi mi?
Yok yok yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz.
Tamam sakin ol amına.
<laughs>
Beni bunlarla alakalı eleştirmeyin.
Sağ.
Metro.
Sağ.
Metro.
Metro. Metro.
Bir dakika bir dakika sakin ol.
Sağ.
Bir dakika sakin ol.
Metro.
Burada Tadelle demeyenin zaten damak zevkiyle oturup ben muhatap olmam yani.
Aynen artı bir, artı bir milyon.
anladın mı?
Ya bayram şekeri gibi Tadelle ya.
Artı bir.
Dostum, Sen bunu anlamıyorsundur.
Harbiden de öyle ya. Bomboş çikolata.
Bir şey diyemem artık ben buna.
Hobiye benziyor ya hobi.
Evet, aynısı.
Sık aynı, aynı hobinin büyük boyu zaten.
Sağ.
Kuru çikolata.
Ya burada
Sağ.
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 Sol.
bak dokuz kat tat diyen varsa ne bileyim
Sağ.
Maldır.
yani.
Sol.
Sağ bu sağ.
Ya, Antep fıstığı çikolata içerisini hiç sevmem.
Sol.
Sol.
Sağ.
Aynen sol.
Penguin.
Sağ.
İkisi olur.
Sağ.
Fark etmez o.
İkisi de
Oğlum sakin olun sakin olun. Bağırmadan.
Kinder'in bu değil ya diğeri.
Bağırmadan. Wanted küçükken
Sütlü ballı olanı diyor İbo.
Kinder, Kindergarten.
He.
Sağ.
Rocco sıkı şeker. Çok süper.
Ulan sol ya. Sol.
Sol hadi bir sol.
Satılıyor mu ya?
Sağ.
Ben onun hepsini anlatmaya çalışırım.
Kardeşim benim kendi şeyim ya.
Sağ.
Sağ.
Bu ne ya?
Sağ.
Limonlu popkek mi olur amına koyayım ya?
Sol.
Iy.
On numara oluyor.
Harika. Harika.
On numara oluyor.
Yanına da
Lan manyak mısınız oğlum?
Damak zevkiyle benimki birebir gidiyor şu an Çağrı'yla benim zevkim.
Sol.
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 Sağ sağ bu çok güzel sağdaki.
Ya Nesin biz yemedik hiç.
Sol.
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 Sağdaki niye zengindir?
Pringles'ın Pringles'ın daha güzel bence.
Normali bu, normali bu.
Normali kötü harbiden.
Evet. Normali kötü KitKat.
Bomba kuru bir şey
Farklı, farklı şeyler de gelecek Çağrı.
Sol. Sağ diyen
Ben-
Doğru doğru.
cipsin dibini eliyle sıyırmıyordur.
Bu KitKat güzel, diğer şey var.
Al abi bir Snickers ye.
Sağ.
Sağ, sağ,
Ya bir şey söyleyeceğim.
Snickers.
Ben Snickers istemem.
Baharatlı çubuk kraker rezal rezaleti,
Çok kötü.
Çok kötü, çok kötü.
rezilliği. Yani olabilir mi böyle bir şey?
Sağ direkt.
Fırat Albayram oynadı ama öyle demeyin. Biskirem, bisikirem.
Sol.
Ya sana bir sikirem.
Aynı öyle. Sol.
Aa,
Sağ.
Sol.
sağ.
Sol.
İkisi de benim için yakmalık bu tur.
Benim için de.
Yok ya.
Bana, bana da yakmalık da sağ.
Sağ. Sağ.
Sol.
Sol.
Sol sol sol.
Buraya ancak hanım eller.
Soldakinin kilodu yok muydu?
He.
Aa, falımı seçti lan.
Sol.
İkisi de kötü.
Sol.
Aa,
Bu ne lan?
Sol çok güzel.
İkisi de aynen kötü ikisi de.
Gong da güzeldi.
Sol. Sol güzel.
İkisi de kötü, ikisi de kötü.
Gong'un sadesi daha güzel
İkisi de kötü.
İkisi de
Evet ben
değil mi?
kötü, bunu seçeyim.
sadesini yiyorum.
Sağ.
Disk.
Sağ.
Aa, Canga varmış lan sağda Canga.
Canga'nın da en güzeli ha.
Harbiden de öyle.
En güzeli.
Doğru, Janga diyelim. Normalde Doritos'un ben sadesi hocam bende. Bütün cipslerin
Sol.
Aa, Ron, Rondo'nun
sadesi benim.
Sağ, rondo rondo.
Yani ne rondosu amına koyayım
Rondo,
fındıklısı çok güzel.
ya.
Fındıklısı.
Ben de muzlusunu seviyorum.
Sağ.
Sağ sağ.
Ay balık kraker vardı.
Tamam, o kötü.
E bunun adını yanlış yazmışlar.
Sol.
Aa,
Aa.
Bayram şekeri.
Şeker.
Ya bayram şekeri ya.
O bayram şekerini ağzına atıyorsun.
Ece, Ece. Ece.
Aa, soldakini ele.
Ece.
Ece.
Ece. Ece.
O bayram şekerini ağzına atıyorsun.
Ece.
O biten eriyene kadar herkesin elini, elini falan öpmüş olman gerekiyor yani.
Ece, Ece. Ece.
Öyle bir olay var. Ya Lay's ka- kaşık cips.
Yağmur Ece diyemiyor bak diyemiyor.
Ne ya?
Ece.
Ece. Bunu bu çikolatanın içinde fındığı hala duruyor mu lan? Bazı çikolatalardan çıkartmışlar.
Ah be.
Var vardır.
Sol.
Choco Prens de çok güzel.
Toblerone. Toblerone çok abartı.
Sağ.
Brownie, brownie harika bir şey.
Saklıköy.
Harika bir icat.
Lan Saklıköy eledik.
Şşş, sakin ol.
Sol sağ
İkisi de değil ya.
Lan Pötiber, petibör değil mi o?
Pötiber ama fakir pastası yaparken kullanıyorsan sağ.
Evet güzel oluyor sağ. Ama sol da güzel.
Mozaik pastada da kullanıyorsun.
Hadi bunu yapayım size o zaman.
sağdakini.
Bir dakikada altı tane yemezsiniz ondan.
Tabii ki fındık yani. Fındık içi bir de yani kavrulmuş.
Hoşbeş.
Sağ.
Ozmo kornet.
Ay, ikisi de kötü.
Hoşbeş nasıl hoşbeş kötü?
İkisi de kötü.
Ya.
Hoşbeş'in normali daha güzel.
Ya şu hoşbeş fanları yüzünden solu seçeceğim ya.
Ya nasıl abi?
Ya sus be.
Alpella on numara çok
Alpella hem de beyaz olanı on numara bu.
Alpella alalım.
Kötü.
Emem.
Eminem, Eminem.
Emem.
Ya Eminem.
Emem tabii ki.
Tofi, Tofi.
Toti, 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 Toti.
Ya, Yağmur bu kadar bağırdığı için sol tarafı seçiyorum ben.
Bak Yağmur. Hastayım. Vallahi bağırıp pizza kraker yapacağım şimdi kendime.
Ya siz sevmiyorsunuz ya.
Pizza kraker de yerim.
Dido,
Dido.
Dido.
Dido,
Dido.
Dido abi. Şarap Dido varken yani şimdi.
Dido Mido.
Dido da harbiden efsane ya.
Ya Dido bak benim için Dido başta seçtiğimiz Kit, Kit Kat mı Dido mu ikilisinde Kit Kat olarak seçildi zaten.
Nani, na, Dido.
O yüzden- La Viva.
Dido.
Dido.
Anam.
Wow.
Aha hobi geldi.
Hobi.
Bunu eleyemeyiz.
Cheetos lan Cheetos oğlum çok güzel.
Oğlum, biftekli lan.
Sağ.
Ya,
Biftekli.
Bu çok süper ya.
Harbi on numara biftekli.
Etin kilosu iki yüz lira. Bu üç lira amına koyayım.
Aynen öyle.
Biftekli.
üç T L biftek.
üç lira mı lan bu?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunun biftekli olduğunu inanan var mı amına koyayım?
Ben.
Ben,
Ben inanıyorum abi.
Ya bu cipse <laughs> Bifte ya
Ben canım biftek çekince bundan alıp yiyorum.
Ekmek arası yapıyor muyum o?
buna
Et ihtiyacımı bundan karşılıyorum ben.
bu, bu cipse bifteyi anlatmışlar amına koyayım ya. Biftek falan yok.
kızartıp ekmeğin arasına koyuyorum.
Sonrası ben bunu alıyordum Mami.
Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas ve like atmayı da unutma.
Pringles
Sol.
Sağ.
Kremalı ve
Sağ.
Aa, oğlum
Sağ.
Mükemmel bir icat. Sağ.
Sol, sol,
yirmi beş kuruştu bir de bu.
Ezip ağzına döküyorum.
Oğlum bir sakin olun. Tek tek konuşun be.
Sağ.
Sol.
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 Sağ.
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 Sol.
Sol.
Sağ sağ.
Nasıl?
Nasıl?
Sol.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen.
Nasıl
Aranızda ülke çikolata gofret seven var mı?
Ben.
Ben sevmiyorum.
Ben.
Yok.
Süt bu
Sağ. Sağ.
Aa, süt burger.
Süt burger.
Sağ.
Süt burger yiye yiye Nesrin bak ne hale geldik.
İkisi de kötü.
Çağrı hatırlıyor musun? Ben sana süt burger almıştım.
Hatırlıyorum.
Cici bebe seçmeyen vurduruyordur.
Cici bebe.
Bir daha abi onu sütle karıştırıyorsun.
Bebe. Tombala.
Bebe gider.
Sol.
Kola.
Soldaki çok süper. Waffle Master ben çok seviyorum.
Sol. Sol.
Sağ. En güzel cips.
Sağ.
En güzel cips.
Sol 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 sol.
Dünyanın en iyi cipsi.
güzel cips.
Ya yoğurtla mevsim yeşilliklisi ne
Bundan daha iyisi
Ama bunun şeyi daha güzel.
abi ya?
Az yağlısı daha güzel.
Bak işte ya.
Bak ya. Google tat zevkli yok Çağrı abi.
Neyse.
Ay soslu mısır da.
Bu en iyisiydi.
Bundan var mı hala?
Benim o.
Benim o.
Petito bu yağmur işte.
Petito.
Benim o ya.
Petito ne ya?
Benim o.
Çokomel.
Çokolat.
Aa,
Çokonat, çokonat.
Çok hemen. Aa.
Nat nat nat. Çok
Harbi.
Harbi harbi harbi.
Harbi,
Mükemmel bir şey.
Sen abi sözün vardı bize bu harbiden
Bakkal harbisi.
Evet,
alacak.
Evet abi sözüm vardı almadım.
Karamıyor.
Karamıyor, karamıyor.
En sevdiğim çikolata.
Bir, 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 bir. Karamıyor, karamıyor.
Ben çubuk krakerciyim abi.
Ya en sevdiğim çikolata gitti ya.
Kraker ya. Karamıyor ne?
Halk adamı görünmek için bak neyi seçiyor.
Kusura bakmayın.
Milka.
Milka derim burada da.
Google
Al bunu mu seçecek? Google halk adamı seçecek.
Arkada-
Sarı leblebi.
Ah. Tekir Beyciğim yirmi ikinci ayın çok kutlu olsun.
Coco Pops.
Çok sağ ol. Güzel cümlelerle kutlamışsın.
Sol.
Eyvallah. Sol. Yani sol da.
Leblebi yer misin Çağrı abi? Var ha evde.
Bak burada Doritos. Burada Doritos.
Ayak
Hayır ya.
Ayak kokulu çok güzel onun tadı.
Nasıl yani?
İkisi de güzel.
İkisini de yemem.
Bunu diyeceğim. Öbürü çok yoğun. Bunu diyeceğim.
X.
Bak klasik Lice bitti.
İkram.
İkram vardı ama
Evet,
İkramı eledik abi.
abi ikram.
İkramı eledik. Hadi bu.
Sağ Twix mi sol Twix mi?
Hadi
Abi domuz yağı var bunda ya.
Boş. Boş iş.
Bombastik.
Soldaki ne lan?
Ülker çikolatalı.
Bilmiyorum bombastik adı fantastik.
Aa, sağ.
Cheetos.
Sol. Kramini. Gitti yine.
Kıra kıra.
Kramini değil.
Eticin.
Sol ya.
Ben bu eticinden korkuyordum ha küçükken.
Çarpar diye mi?
Tipe baksan oğlum.
İbo bende bunun tersi var ha. on bin liraya satacağım. Pakette ters dönmüş.
Onlar çok değerli lan.
Kinder sürpriz yumurta abi tabii.
Kinder Surprise Yağmur'un saçına benziyor bu.
Etoş beş. Ama Cino varmış Cino.
Cino lan tabii ki de.
Cin- Cino neydi
Cino ya. Cino Cino.
Portakallı.
Portakallı küçük.
on kuruşlu tanesi.
Çikolata. Aa marshmallow.
Sol.
Marshmallow.
Nasıl?
Of, Ruffles.
Ketçaplı Ruffles. En güzel cips.
Ama Ruffles,
Sol.
Hiç güzel değil.
Ruffles, Ruffles.
Bir yerden sonra bayıyor mu?
Bunu, bunu da ben ketçaplı Ruffles'ı elemek için seçtim ha. Yanlış anlama.
Tofi.
Düz Ruffles.
Ruffles sade.
Düz Ruffles.
Ama sosla çok güzel gidiyor.
Harbiden. Vallahi ketçaplı Ruffles çıksın diye şeyden eledim. Çekirdek tabii.
Çekirdek.
Kro Hasan.
Kuru üzüm ne ya?
Kuru üzüm Sevmem.
No, Orijinal Doritos iyidir.
Oreo.
Oreo yenmez abi.
Lupo.
Lupo.
İkisi de kötü.
De kötü de kötünün iyisi olarak.
Lupo çok süper.
Ay
İkisini de yemem.
Cheetos, aynen.
Nasıl yemezsin lan?
Çizi.
Eti puf.
Çizi çay. Çizi çay ikilisi.
Ay çizi de güzel ama.
Çok kötü ikisi de.
Nasıl kötü ya?
Çizi oğlum açlığınızı yatıştırmadınız mı hiç ya?
Çizi güzel lan.
Yo İbo.
O da var ya hiç doyurmadı biliyor musun?
İbo sen niye bütün ürünleri sponsorluyorsun ya arkadan?
Tuzlu, biri tatlı.
<laughs>
Niye alt metinlerini tekstleriyle beraber okuyorsun onu anlayamadım.
Anıları var.
Kraks peynir, kraks peynir.
Aa, evet.
Ay osuruk kokuyor.
Sağdakinde Fıra- Fırat abi oynadı.
Sol, sol, sol.
Sağ.
Komboyu eledik.
Maximus tabii ki.
Maximus sen sen değilsin.
Açlığını, açlığını yok et.
Soldaki neydi lan öyle? Hoşbeş.
Polo.
Aa polo.
Polo. Piko.
Piko.
Harika.
Piko.
Piko iyi ya.
Abi bir de kutudan vardı kutu kolu alacaktın.
Piko.
Evet abi bize kutusuyla alacaktın.
Ya alacağız be
Harbi.
Piko.
kardeşim. Dur be hasta hasta bana şimdi gidip onu mu alayım ya?
Bana da Topita alacaktın, vişneli.
Sponsorluğu bitti adamın, nasıl alsın?
alacağız ya.
Doğru sponsorluk bitti. Onu bekleyeceğiz artık.
Keşke şu an Topita olsaydı vişneli.
Sponsorluk bitti ne yapayım?
Kinder sürpriz.
Harbi.
Harbi.
Aa,
Sus lan ne harbisi.
Abi
Topita niye yok ya?
tabii naneli seçiyor. Ben de her gün öpüşsem.
İkisi de çöp.
Ondan mı hasta oldun İbo?
Bunu seçeyim hadi.
Aa, mis krem.
O Piko hiçbir zaman bana hitap edemedi ya.
Aynen.
Sağ.
Abi damak zevkini sikip saygılar. Ne güzel saygılı bir çocukmuşsun sen ya.
İkisi de kötü.
Falımı niye seçiyorsun ki?
Cici bebe.
Niye nasıl niye seçiyorsun ki? Seviyorum falan.
O sakız yani ama sakız girmez ki.
Cici bebe abi.
Atıştırmalık değil ki.
Cici bebe, cici bebe.
Sütle karıştıracaksın bunu.
O zaman siteye mailini at.
Oy.
Sunum halinde de ki bu sakızı bu listelerden çıkartalım de.
Ama saçma değil mi sence de?
Protestonu dile getir. Mantıklı bir anlat. Koymuşlar ben de seçiyorum ne yapayım? Allah Allah benim testim.
Pardon.
Burçak sütlü bisküvi mi cim mi? Portakal jöleli bisküvi. İkisi de değil ya. Burak Kali on kişi abonelik göndermiş. Çok sağ ol Burak'cığım. Eyvallah. Hoş, gel hoş geliyorsunuz değerli arkadaşlar bu arada.
Abi sen
Pop, pop kek çikolata.
abi sen sanki abur cubur sevmiyorsun gibi.
Evet sevmiyorum. Çok sevmiyorum en azından.
Çokonat.
En sevdiğin abur cubur ne abi?
Ben de şimdi bakıyorum işte. Ben de ilk defa böyle ilk defa bu testte baş başa kaldım.
Test doğru. Doğru.
Maximus.
Şimdi anlayacağım.
Testin olayı da bu zaten. Benimki de soru.
Olay da bu yani, evet. Niye yüz doksan kilosun o zaman? Kardeşim ona güzel bir cevabım var da orijinal bir cevap değil, o yüzden vereceğim. <laughs>
Her gün sandviç yaptığı için mi?
Arna, Arnavut ciğeri.
Wanted Cracks. Wanted ya, normal çubuk kraker yeriz. Milka. Milka güzeldin de bu daha keyifli.
Pro.
Sağ sağ. Peynirli peynirli.
İkisi de kötü.
Pen- Aa. Ceketim var diye aldın değil mi bunu?
Çekirdek.
Evet.
Tabii ki de çekirdek.
Brownie.
Ya şu Nesquik'in gofret olanı değil, böyle çikolata içinde beyaz
Brownie.
Bu işte o.
böyle eriyeni vardı.
Bu o işte abi.
O işte bu.
Bak bu işte gofret değil bu.
Bu o değil. Bu gofret olanı mı?
O o çikolata. Hayır çikolata bu o.
Yok gofret değil.
Ha, bu çikolatasıysa bu benim birincim o zaman bu.
Bu çok güzel.
Kazandı bu yani, öyle söyleyeyim sana.
O zaman kapatabiliriz abi siteyi, bitti.
Kapatabiliriz evet.
Senin dediğin şey mi abi? Altı beyaz olan mı? Altı beyaz üstü
Altı beyaz, yo içi beyaz.
Aha benim final.
kremalı olan diyorsun. Tamam o senin şu anki seçtiğin.
Sağdakini bayağıdır yemiyorum ya. Al abi bir Snickers ye.
Ruffles.
Baba Ruffles sade Şampiyonlar Ligi cipsi amına koyayım.
Coco.
Halley.
İkisi de kötü.
Açarsın.
Susamlı çubuk.
Hakan yirmi beş T L gönderiyor. Abim selamlar, iyi yayınlar. Umarım kısa sürede daha iyi olursun. Bu konu hakkında sana <coughs> Mami'ye Discord'dan yazdım. Buraya atmam doğru olmaz gibi geldi. Bir konu hakkında demişsin. Tamam Mami bak sen. Hakan sana bir konu hakkında bir şey atmış. Selim Sercan beş kişi abonelik göndermiş. Sağ olsun. Ee, susamlı çubuk kraker ya. Güzel oluyordu. Boş yaparken yeniyor. Coco Pops değil abi, çizi. Haribo keyifli ama bir yerden sonra bayar. Doritos. Eda Ece fındıklıysa hala. Bazı çikolatalar artık fındıklara gitmiş amına koyayım içindeki. O yüzden o yüzden fındık.
Fındık.
Antep fıstıklı çikolata
Cheetos.
Oy.
bir çikolatanın bence geldiği son noktalardan bir tanesi budur yani.
Evet.
Doğru.
Budur abi, kalitedir yani.
Ay.
Gidersin kıp kesersin, yersin çayla beraber falan.
Of final.
Çok fazla çikolata seçtik. Baydı. Cheetos'a döndüm. Wanted köyüne gidebilir. M M'le devam edelim.
Eminem.
Çubuk krakercim sen de hoşça kal.
Aa.
Ee, şunu alacağım.
Fındık.
Çayın yanında eritmelik.
Tadella ya. Gerçek çikolata hissini veriyor. Buradan da bu.
<clears throat> Biskrem.
Eskiden güzeldi Biskrem. Sonra bir bozdular, bir şey oldu. Çok eskiden çok güzeldi.
Campare vardı ya, bak o gelmedi.
Kinder sürpriz yumurta.
He, Fındıklı.
He, çok iyi diye.
Yok abi onlar boş. Antep fıstığı. Tabii ki Antep fıstığı. Atıştırmalık abi. Tadella'yı da bu arada uzun zamandır yemedim ha. Eskisini bildiğim lezzet olarak işaretliyorum yani. Ee,
Cici Bebe tabii ki de.
Ece.
Aa.
Kusura bakma artık yeter, büyüdün artık amına. Popkek çikolata bu en iyisiydi. Popkek çikolatalı. Ee, Nesquik çikolata burada alır. Dediğim gibi benim finalistlerden bir tanesi. Çekirdek geçti burayı.
Çokonat.
Biri küfür ediyor arkadan, bir kadın amına koyayım diyor.
Abi arkada Valorant turnuvası var arkada.
Yok,
Kim lan o arkada?
Erhan Karaman Valorant oynuyor.
Yok kim, kim yok ki abi burada.
Ha?
Herkes burada ya şu an.
Diyor bir tane kadın amına koyayım senin amına koyayım. <laughs>
Çokonat bak, bu çokonat hafif eriyecek.
Ya pisleşme ya. Hiç eritmeden yiyeceksin abi bunu.
Hafif erimiş oluyor bu ya. Daha hiç denk gelmedim erimemiş.
Klasik diyeceğim ya burada. Ee...
Biskolata Umut.
<coughs>
Bağırtmayın bu adamı ya.
Ah. Çok gücüm çok az.
Çokonat. Nat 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 çokonat.
Saçma sapan konuşma ya.
Aman.
Gerçekten ödevini hafta sonuna çıkarken.
Beni niye?
Ya Yağmur.
Hayattan
Cuma gününden Cuma gününden ödevini yapan ortaokullu kız gibi çokonatı seçemezdim. Kusura bakma ya.
O neydi şimdi?
Anla düşün anlayacaksın.
<laughs> Ece.
Ruffles. Al sana Ece.
Al işte. Eda Ece de
Çekirdek.
Çekirdek.
Gidecek misin düğününe?
Antep fıstığı.
Nasıl davet etmez ki?
Etmedi ki beni. Popkek.
M M diyeceğim.
Ay Allah'ım yarabbim. Ne kadar yedin M and M acaba?
Bayağı yedim. Büyüyene kadar yedim.
Ruffles.
Aa, Ruffles.
Ruffles abi. Kesin bir cipsle gitmem lazım çünkü finale.
Çekirdek.
Ceket, ceket.
Ceket mi? Ha.
Ceket mi?
M and M
Ya bu M M'in
<laughs> Doğru.
bu M and M bu arada abartıldığı kadar güzel değil yani.
Şeyi güzel.
Siz abartıyorsunuz.
Tamam ya.
Niye ya?
Travel'la şekercide çalıştım.
Ya Yağmur.
Yo değil. Ya da
ya çekirdek ne ya? Belli bir yerden sonra dudaklarını kurutuyor, pat çatlıyor, çıtlıyor, bir şey oluyor yani.
evet, evet, kötü.
Ama bağımlılık yapmıyorum abi.
Abi şu kola
M and M'den en azından böyle avucuna birazcık dökersin, tamam mı? Tık tık ata ata takılırsın. Bilgisayar başında da yersin.
Hacı, sana bir şey söyleyeceğim.
Çekirdeği mesela oyun oynarken yiyemezsin ama bunu yersin. Mesela oyun oynuyorsun bitti.
Bir şey Miyim?
Atarsın ağzına koyarsın. Evet.
Peki bonibon nerede? Eminem, Eminem'i koymuşlar. Bonibon,
Bone, bonibon yok. Bonibon olsa bonibonu da gelirdi buraya kadar. Lan kusura bakma.
Antep fıstıklı çikolata.
Ya kardeşim çekirdek yeme ya. Allah Allah.
Tamam yanında çekirdekle mi geziyorsun?
Tamam.
He, canım çekti.
Nesquik.
Aha, Ruffles.
Sade Bari, bir cips gitsin.
Ruffles.
Cips abi cips.
Nesquik bence.
Ruffles alır burayı ya.
Antep fıstıklı çikolata.
Al işte ya.
Aa.
Doğru karar. Tebrik ederim.
Hani senin Nesquik'li birincin?
Konuşturma adam öksürüyor.
Konuşturma.
Harbiden.
Bir şey yok ki balgam söküyor.
Ya şimdi Nesquik tabii ki de. O dörtlü orada geldi. Nasıl olsa çikolata var
Konuşma abi konuşma, sesin gidiyor.
Kaldım. Yorma kendini yorma. Biz anladık abi, senin
Evet,
Anladım.
anladık.
Ama Pringles'ın şeyi yoktu lan. Diğer e, kırmızı paketi.
Biz anladık abi anladık.
Abi, Eledik
Ha, şu yoktu.
Nasıl yoktu abi, geldi ya.
ya, sade eledik.
Direkt, hatta direkt eledik yani.
Direkt eledik bunu.
Eledik mi onu? Cem Uzan'dan çok özür dileyelim o zaman şimdiden. Kusura bakma Cem abi. <laughs> Değerini bilemedik amına koyayım.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas.